Rızıksız da yaratmadı. Rızık ecel gibidir, nerede olursa kulunu bulur. Ama Allah'ın tavsiye ettiği şekilde. Zannetme ki Razzak-ı alem şahı daradan gelir. İlla nanı kasemnadan gelir. Bir kapıyı bende derse bin kapı eyler küşat. Hazreti Allah Efendi Fatihül Ebvab'dır. Evet. İran şahından gelmez insanın rızkı. Nanı kasemna Allah'ın tertibinden gelir. Allah'ın tayininden gelir. Rabbimin tertibidir, tanzimidir. Rızıksız kimseyi yaratmadı. Hatta Musa Aleyhisselam hayret etti de, ya Rabbi, bütün mahlukatın rızkını nasıl veriyorsun? Ya Musa eğil yere, al bir taş. Bir taş al. Aldı. Bak bir delik falan var mı üzerinde? Yok ya Rabbi. Kır o taşı. Kırdı. İçinde bir kurt, ağzında yeşil yaprak. Taşın içinde. Ya Musa, ben taşın içinde de bir mahlukumu, bir efendim yaratığımı yaratırım. Rızkını oraya veririm. İyi anla.